Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir de son bir soru. Bizim bu bölgede özellikle belediyelerin birleşmesiyle ilgili bir süreç var.
Hı hı.
Yani belediyelerin birleşmesi, 11 tane belediyenin sayısının azaltılması konusu var. Bilmiyorum bu konuyla ilgili bilginiz var mı ama sizin görüşleriniz nedir?
Nasıl azaltılma?
Bodrum için özel bir çalışma, yani Bodrum'da 11 tane belde belediyesi var merkezle birlikte.
Hı hı.
Ve bunların nokta nokta birleşmesi gündemde ve sanırım şeyde...
Bundan beri mahalli idarelerde bir çalışma yapılıyor bu konuyla ilgili.
Hı.
Kesin bir sonuca varılmadı ama bekliyor, bekleniyor.
Anladım. Şimdi arkadaşlar, Türkiye genelinde biliyorsunuz geçen dönem bir çalışma yapılıp nüfusu 2000'den aşağı olan beldelerin kapatılmasıyla ilgili ki sizler de takdir edersiniz ki yani 2000 nüfuslu bir yerde hizmet sadece personele, yani devletin yapmış olduğu yardımlar veya hizmet için gönderilen paralar ancak personel maaşlarına bile yetmiyor. Hizmet yapmak bir yana böyle bir atalet içerisinde kalıyor. Bunu ortadan kaldırmak için bir yasal düzenleme yapıldı. Ancak bu Anayasa Mahkemesi'nden geri döndü. Şu anda mahalli idarelerde bu tür küçük yerleşim birimlerindeki belediyelerin kapatılıp diğer belediyelerle birleştirilmesi yönünde çalışmalar devam ediyor. Ya bu sadece Bodrum'a veya Marmaris'e yönelik bir çalışma değil. Bu Türkiye'nin geneliyle ilgili bir çalışma. İnşallah onlar da ülkemizin ve milletimizin hayrına olacak şekilde sonuçlanır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür